Evinizin en sıcak köşesini saracak pamuk gibi yumuşacık bir lezzet yolculuğuna hazır olun. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda adeta bir bulut kadar hafif, haşhaşın enfes aromasıyla harmanlanmış bir şaheser yaratıyoruz. Haşhaşlı pamuk çörek. İlk olarak hamurumuzun kalbi olan mayayı uyandırıyoruz. 1 su bardağı ılık suya, 1 su bardağı ılık sütü, 2 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 paket instant mayayı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Unutmayın, mayanın aktifleşmesi için ılık ortam şart. Bu ön mayalama işlemi, hamurunuzun kabarmasını ve o eşsiz pamuksu dokuyu almasını sağlar. Yaklaşık 15 dakika sonra yüzeyinde oluşan baloncuklar, mayanın canlandığının işareti olacak. Şimdi sıra geldi diğer büyülü dokunuşlara. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta akı, sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz ve kontrollü bir şekilde ekleyeceğimiz yaklaşık 5 su bardağı un ve 1 tatlı kaşığı tuz. Unu her zaman azar azar eklemelisiniz, zira unun kalitesi ve nem oranı tarifinizi etkileyebilir. Hamurunuz ele yapışan ama toparlanabilen, yumuşacık bir kıvamda olmalı. Bu kıvam, çöreğinizin kurumasını engeller ve piştiğinde ağızda dağılmasını sağlar. Pürüzsüz bir doku elde edene kadar yoğurduktan sonra, üzerini kapatıp iki katına çıkana kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalanma süreci, sabrın lezzete dönüştüğü andır. Hamurumuz dinlenirken, çöreğimize karakterini verecek haşhaşlı iç harcımızı hazırlayalım. Bir paket haşhaş ezmesine, bir çay bardağı sıvı yağ ve damak zevkinize göre 2 yemek kaşığı toz şekeri ekliyoruz. Bu karışımı, pürüzsüz ve sürülebilir bir kıvam alana kadar karıştırın. Haşhaş, içerdiği sağlıklı yağlar ve minerallerle lezzetimize derinlik katacak. Mayalanan hamurumuzun havasını nazikçe almayı sakın unutmayın. Bu, maya kokusunun ve tadının çöreğinize sinmesini önler. Hamurumuzu dörde bölüp, her bir bezeyi merdane yardımıyla dikdörtgen olacak şekilde açıyoruz. Üzerine hazırladığımız haşhaşlı karışımdan eşit miktarda yayıyoruz. Kenarlara çok yanaşmamaya özen gösterin. Ardından rulo şeklinde sarıp kenarlarını sıkıca kapatıyoruz ki pişerken açılmasın. Bu ruloyu 3 parmak genişliğinde dilimleyip, yağlı kağıt serili fırın tepsimize aralıklı olarak yerleştiriyoruz. Şimdi son bir dokunuş, tepsi mayası. Üzerini kapatıp 45 dakika daha bekletiyoruz. Bu son mayalanma, çöreklerinizin fırında mükemmel kabarmasını ve içinin pamuk gibi olmasını sağlar. Tepsi mayası gelen çöreklerimizin üzerine ayırdığımız yumurta sarısını, havasını kaçırmadan nazikçe sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 190 derece alt üst ayar fırında, üzerleri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İşte bu kadar. Mis kokusuyla mutfağınızı şenlendirecek haşhaşlı pamuk çörekleriniz hazır. Değerli Lezzet Pusulası takipçileri.
Bu lezzetli çöreği tüketirken, bazı önemli noktalara dikkat çekmek isterim. Haşhaş tohumları, mutfaklarda güvenle kullanılan besleyici bir besin olsa da, yüksek kalori ve yağ içerir. Özellikle diyabet hastaları ve kilo kontrolü yapan bireyler, içerisindeki şeker miktarını ve porsiyon kontrolünü göz önünde bulundurmalıdır. Hamilelik ve emzirme dönemindeki anneler, haşhaş tüketimi konusunda doktorlarına danışmalıdır. Zira nadiren de olsa opiat alkaloidleri içerebilirler. Ayrıca çörek gluten, yumurta ve süt ürünleri içerdiğinden, bu besinlere alerjisi veya intoleransı olan kişilerin dikkatli olması gerekmektedir. Unutmayalım ki dengeli beslenme her zaman önceliğimizdir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın ve mutfağınızdan harika kokular eksik olmasın.